Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir'in yeni sezonundan ilk kamera arkası görüntüleri geldi. Boran diziye geri döndü. Yani bildiğimiz bir Boran aslında ölmemiş ve Mardin'e geliyor. Alya'yı kaçırmaya çalışırken arkasından koşan Cihan ne yazık ki kardeşini Boran'ı vuruyor ve olaylar da bundan sonra başlayacak. Alya Cihan'ı ikna etmeye çalışsa da ne yazık ki onu bu kararından vazgeçiremedi. Gördüğünüz kadarıyla kamera arkası görüntülerde de Cihan artık Alya'dan Boran'ı vurmuş oluyor. Evet arkadaşlar, merak dolu Uzak Şehir dizisinin yeni sezon çekimleri devam ediyor. Yeni haber ve görüntüleri alır almaz yeniden sizlerle paylaşacağım. Lütfen videolarımı beğenmeyi,